Son nefesinin kıymetini iyi bil Barca.
Açacak mısın? Hadi bak arkadaşlar beni bekliyor.
Bekle. Acele etme.
Laps. Sen kimi öldürdün?
Uyuşturucu sattım.
Ve zenginliğinden belliydi zaten.
Benim canımı sıkma şu.
İçeride o kadar çok sıkacak adam var ki.
Nasıl çıkacağız buradan?
Omuzlar üstünde.
Bunların yarısını içeri ben attım.
Öbür yarısını da ben.
Nasıl yapalım? Herkes kendi yarısıyla mı ilgilensin yoksa değişmeli mi?
Bırakalım onlar karar versin. Vay, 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 vay! İt iti Şam'da olsa bulur ha. Siz nasıl bir araya geldiniz lan? Fan kulübü falan mı kurdunuz?
Son şakan güldürmedi. Çünkü biz senin yüzünden burada toplam 200 sene kalacağız.
Sayılı gün çabuk geçer oğlum.
Bak sen gene şanslısın. O kadar da kalmayacaksın. Ölüp kurtulacaksın.
Ya beyler, saç kremi olan var mı? Ha? Gerçekten keçe gibi oldu. Şu ahenkle dans eden saçlarımdan hiç eser kalmadı.
Hiç gelmeyeceksin sandım lan.
Neyse galiba meşgulsünüz, o yüzden ben kaçtım.
MKC.
Senin yüzünden de benim bir 15 yılım var burada. Yani arkadaşlarla aynı saftayım.
Oğlum nereye lan?
Efendim?
Nereye?
Ha. Bence herkes kendi düşmanıyla ilgilensin. Sonuçta beni de dışarıda bekleyen bir o kadar var. Ha, bu arada ablayı sıkı sar. Kaza çıkmasın.
Oğlum nereye lan? Nasıl yapsak?
Şöyle yapacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.